Gaziantep'in Nurdağ ilçesindeyiz. Bu alanda, görmüş olduğunuz alanda yaklaşık 2150 adet prefabrik ve yığma binanın altyapısını ve 528 adedini de anahtar teslim, tefrişatıyla beraber anahtar teslim şekilde yapıyoruz. Bu alanda toplam 312 tane prefabrik, 216 adet de yığma yapı yapıyoruz. Tabii ilk etapta zeminle ilgili bir zemin etüt çalışması gerçekleştirdik. Akabinde yığma yapılarla ilgili statik hesap raporlarımızı hazırladık. Betonarme hatıl, betonarme taşıyıcılar üzerinde taşınıyor bu binalar. Tamamen güncel afet yönetmeliğine uygun şekilde projelendirildi. Şu anda görmüş olduğunuz şekilde tuğla duvar imalatları bitti. Sıva imalatları devam ediyor. Seramik, çatı imalatları devam ediyor. Hedefimiz depremzedelerimizi ay sonuna kadar bu alanlara yerleştirmek.
Kızılay gibi.
Kampüslerde tabii buradaki yaşayan insanlar için aşevleri, sosyal tesis, anaokulu, kitap kafe, çocukların oynayacağı çocuk oyun alanları tasarlanıyor. Hepsini burada, insanların burada en azından kalıcı konutlarına geçene kadar ne ihtiyaçları varsa burada o şekilde hepsi yapılmış olacak.